Merhaba da dostlar, ben Ramazan. eFootball iki bin yirmi dörtte bugün biteceklere ve yarın geleceklere sizlerle birlikte bakacağız. Tüm gelişmelerden arkadaşlar sizi haberdar edeceğiz. on iki Eylül güncellemesi var biliyorsunuz arkadaşlar. eFootball iki bin yirmi beşe geçeceğiz. Onunla alakalı tüm soruların da cevabını bu videoda vereceğiz arkadaşlar. O zaman başlayalım. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar biliyorsunuz Konami birkaç gün önce şey getirdi arkadaşlar. FIFA Fame Your Game Cup görüntülenme kampanyası adında arkadaşlar yeni bir kampanya getirdi. Buradan arkadaşlar üç bin eFootball puanı bedava kazanabiliyoruz. Arkadaşlar şuradaki sim, e, i butonuna tıkladıktan sonra altta bir link var. O linke tıklayınca arkadaşlar sizi bir YouTube videosuna atıyor. O videoda arkadaşlar izleyince izleyicilik ödülü alıyorsunuz ve bu şekilde arkadaşlar üç bin eFootball puanını alıyorsunuz. Ben de bugün aldım sizinle birlikte. E, isterseniz Modric, Olise arkadaşlar veya Trippier'dan bir oyuncuyu böyle bedava şekilde alabilirsiniz. Almayan arkadaşlar için duyurulur. Geçtiğimizde ise arkadaşlar aynen bu pakette Trippier, Olise arkadaşlar Modric paketinde dört gün kaldı. Bu paket arkadaşlar bitiyor. Eğer almadıysak puanlarımız boşa gitmesin arkadaşlar. Bunlardan birini alabiliriz. Veya biriktirip arkadaşlar daha yeni gelecek oyuncular için de alabiliriz. Belki Epic ekleyebilirler arkadaşlar. Şu an Konami bahsetmedi ama belki buraya bir Epic eklenebilir. Aynı iki bin yirmi ikide olduğu gibi. Geçtiğimizde ise arkadaşlar İtalyan kulüp biliyorsunuz elli futbol paralı etkinlik vardı. Arkadaşlar bu etkinlikte gidiyor. Yeni elli futbol paralık etkinlik gelecek. Bir tane daha getirir mi Konami? Yani fazladan bir etkinlik daha getirir mi? Orasını paylaşmadı. İnşallah getirir arkadaşlar. Çünkü e, çok eFootball parası ihtiyacımız var. Paketler geliyor. Yeni paketler gelecek arkadaşlar. Hepsinden bahsedeceğiz. Ve arkadaşlar biliyorsunuz kimsenin açmadığı o paket. Ben de açmadım. yüz elli de yüz elli duruyor bakın gördüğünüz gibi. İtalyan orta sahalar arkadaşlar. Nakata, Rui Costa ve Donadoni'nin olduğu paket gidiyor arkadaşlar. Açmayan arkadaşlar açabilir diyeceğim de bu paket güzel değildi zaten. Ama unutmayın, bilginiz olsun. Eğer seviyorsanız Nakata hayranıysanız falan açabilirsiniz tabii ki. Ve arkadaşlar kampanya devam ediyor. Biliyorsunuz yüz iki Stoichkov, yüz iki Roberto Carlos, Cafu, Van der Vaart, Denilson arkadaşlar kampanyası vardı. Biz de çıkarma taktiklerimizi hepsini gün gün paylaşıyoruz. Yarın da Denilson'u paylaşacağız. on iki Eylül'e kadar süresi var arkadaşlar. on iki Eylül'den sonra da sözleşme yenilemesi biletlerimiz var biliyorsunuz. altmış günlük ve on günlük. Onlar arkadaşlar on iki Eylül'de dönüştürülecek ve bize yine böyle büyük bir epic paket getirecek arkadaşlar. O pakette yüz tane oyuncu içerisinde bayağı bir epic olacak. O yüzden arkadaşlar on iki Eylül'e kadar silmeniz gereken oyuncuları silin. on iki Eylül'de farklı bir paket gelecek. Bu paket gelmeyecek. Sözleşme yenilemeleriyle açabileceğiniz paket gelecek. Bilginiz olsun. O yüzden şimdi şaşırmayın. Bu paket geldi, o paket gelmeyecek diye düşünmeyin. O paket de gelecek. Hatta o paket çok daha iyi olacak. Öyle diyor Konami. Geldiğimizde arkadaşlar efsane paket minimum yüz iki arkadaşlar dedim. Inzaghi, Raul arkadaşlar, Stojkovic geliyor biliyorsunuz. Hepsi doksan sekizden başlıyor. Bu da demek oluyor arkadaşlar minimum yüz iki oluyor. Ee, özel bitirişi var Inzaghi'nin de biliyorsunuz zaten. Şampiyonlar Ligi'nde zamanında çok iyi oynamıştı. Ee, böyle özel bitirişleri vardı. Son dakika maçı kurtarıyordu arkadaşlar. Raul aynı şekilde İspanya milli takımıyla iki bin onda çok iş yapmıştı. Tabi İspanya orta sahaya önem verdiği için arkadaşlar Raul pek öne çıkamamıştı ama yine de görevini yapmıştı. Stojkovic de biliyorsunuz e, menajer kartı gelmişti. Bu sefer arkadaşlar oyuncu kartı geliyor. İkisini de çıkaranlar çok şanslı. İkisini de alanlar çok şanslı. Ve arkadaşlar e, kiralık oyuncular.
Geçen hafta Ronaldinho gelmişti biliyorsunuz. Bu hafta ise arkadaşlar Lampard, Adriano ve Maignan gelmişti arkadaşlar. Bunların da süresi bitiyor. Almayan arkadaşlarımız deneyebilir. Burada Bernardo Silva'nın da bir kartı var. Bu kartı ilk defa görüyorum. Güzel olabilir. Ve burada da bir Raheem Sterling'e benzeyen bir adam var. Hepsini arkadaşlar puanlarınızla deneyebilirsiniz. E, ligimi de oynayanlar yoruma bir oynuyorum abi yazsın bakalım. Merak ettim ligimi kim oynuyor. Ve gelecek epikler arkadaşlar. Epik sayısı biliyorsunuz azaldı. Konami'nin getireceği son epikler Rijkaard, Gullit ve Van Basten arkadaşlar. E, efsane üçlü. Puyol, Casillas ve Xavi arkadaşlar. Onlar da İspanya paketinden gelebilir. Cesar, Cesar'ın biliyorsunuz arkadaşlar e, yüzlük bir kartı vardı bedava açılan pakette. Materazzi, Cordoba. Bu paket de çok güzel. Ama arkadaşlar en iyi paket herhalde Xavi paketi olur. Puyol ve Iker Casillas. Rummenigge arkadaşlar, Rummenigge de gelecek. O da yüz dört seviyesinde olmasını bekliyorum. Çok güzel bir kart arkadaşlar. Rummenigge'nin her kartı güzel ama bu milli takım kartı bence en iyilerinden bir tanesi olacak. Açmayan arkadaşlar kesinlikle bu pakete biriktirsin. Bu paketten açsın. Ben de bu paketi bekliyorum şu an. Lizarazu'da da arkadaşlar o da yüz bir seviyesinde olacağı planlanıyor. Ve arkadaşlar sonuna geldik. Bugün bitecekler, yarın geleceklerin hepsine bahsettik arkadaşlar. Aynı şekilde şunların da bilgisini vereyim. Arkadaşlar Konami'de oyuncuların silinmeyecek. Konami arkadaşlar oyuncuların silinmesiyle alakalı hiçbir paylaşım yapmadı. Oyuncularınız aynen kalacak. Ve Konami'de arkadaşlar her veriniz aktarılacak. Sadece mesela Pendik Spor'da ya da farklı takımlarda, küme düşen takımlarda arkadaşlar oyuncunuz varsa o oyuncular silinebilir. Onun harici böyle özel kartlarda oyuncunuz varsa silinmeyecek. Bilginiz olsun. Üzülmeyin. <laughs> Öyle şeyler olmaz. Poti max seviyelere baktığımızda ise arkadaşlar doksan altılık Endrick, doksan dokuzluk Paris Saint Germain'den, doksan dokuzluk Chelsea'den bir oyuncumuz Makoe'deydi herhalde. Adını tam hatırlayamadım. doksan dokuzluk Kvara ve arkadaşlar ligimizden Fred, e, Kubo, yüz bir Haaland. Haaland'ın seviyesi çok düşük olmuş. Haaland'ın seviyesini daha yüksek beklerdik. yüz üç Haaland olmasını beklerdim. Ben gelmedi ama. E, burada yüzlük arkadaşlar e, Romero var. Romero çok iyi. Kaan çıkardı. Denedik bugün maçta kendisiyle. Beraber V S attık. Harika bir yok edici arkadaşlar. Çıkaran arkadaşlar kesinlikle kullansın. Zaten şu an güçlendirisi açık. Harika oynuyor dediğim gibi. Bugün bitecekler, yarın gelecekler. Bunlar da arkadaşlar. Siz de farklı e, videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.